Sayın seyirciler, enerji hattına devam ediyoruz. Şimdi bir yandan doğalgaz dedik, petrol dedik. Ee, ancak son günlerin en çok konuşulan enerji başlığı ise yenilenebilir enerji. Yatırımlar açısından da e, neredeyse ilk sıralarda yer alıyor. Hele ki içerisinde bulunduğumuz dönem itibariyle. Ki Türkiye'ye baktığımızda da yabancı yatırımcının da en çok geldiği alanlardan biri e, enerji alanı ve yenilenebilir enerji alanı. Evet, az sonra konuğumuz bize eşlik edecek. E, Aydem Enerji C E O'su İdris Küpeli e, son durumu, son tabloyu bize aktaracak. Nedir e, yenilenebilir enerjide geldiğimiz son nokta? Aslında bu arada yenilenebilir enerjiye yatırım yapan şirketlerin de bir yandan e, Eylül ayı itibariyle borsaya açılacağı haberlerini alıyoruz ki Aydem de yine halka e, arz olacağını açıklamıştı geçtiğimiz günlerde. Nasıl bir çalışma yürütülüyor? Bundan sonraki süreçte ne gibi planları var? Tüm bu başlıkları öğreneceğiz E, İdris Bey hazır olduğunda. Evet, İdris Bey hazır. Peki İdris Bey'e dönelim ve bir merhaba diyelim ve son tabloyu kendisinden dinleyelim. Aydem Enerji C E O'su İdris Küpeli bize eşlik ediyor. Efendim merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, teşekkürler.
Şimdi tabii ki gündem çok yoğun. Bir yandan e, doğalgaz konuşuyoruz, Doğu Akdeniz konuşuyoruz, petrolü konuşuyoruz ama e, enerji dediğimizde son dönemde en fazla konuştuğumuz alanlardan biri yenilenebilir enerji. Ki burada da güneşi ve rüzgarı çok konuşuyoruz. Yabancı yatırımcının da en çok talep gösterdiği alanlardan biri. Bize e, ilk yedi ay itibariyle geldiğimiz noktayı biraz özetleyebilir misiniz efendim? Pandemiden de aynı zamanda sektör nasıl etkilendi, neler yapıldı?
İlk altı aylık döneme baktığımızda e, Avrupa'daki birçok ülkeye nazaran ülkemizde tüketime olan talep çok daha az bir şey, e, bir oranda düştü. Bu oran yüzde dört nokta altı olarak gerçekleşti. Sanayi tarafında tabii ki üretimlerde azalmaya bağlı olarak e, tüketimde azalma, e, enerji tüketiminde azalma da tabii ki fazla olmasına rağmen mesken tarafında ciddi bir e, artış gerçekleşti. gerçekleşti. Burada ekonomimizin tamamen e, kapatılmamasının büyük e, e, etkisi oldu tabii ki. Dediğim gibi batıdaki birçok ülkedeki tüketime olan talebin düşüşü çok daha yüksek oranlarda. Temmuz ayı itibariyle ise bu e, trend tersine döndü ve geçen yılki rakamları e, tüketim tarafında yakalamaya başladık sektör olarak. Bu da bizim e, daha hızlı bir şekilde e, ekonomimizin de ülkemizin genel olarak elektrikteki tüketiminde toparlanacağı, e, hızlı bir toparlanma süreci içerisine gireceğini göstermekte. Bizim e, açımızdan baktığında bu, baktığınızda bu süreçte ağırlıklı olarak e, dediğiniz gibi yenilenebilir enerjiye e, odaklanmış durumdayız ve e, önüm, yakın dönemde de e, bir halka arz için e, başvurumuzu e, yapacağız. Bu da tamamen yenilenebilir enerji kaynaklarından kurulu olan bin yirmi megawatt kurulu gücümüz için e, olacak.
Evet efendim, bu arada e, hazır değindiniz e, halka arz sürecinden hazırlıkları yapıyorsunuz. Yani bu yıl içerisinde mi gerçekleştirmeyi planlıyorsunuz yoksa önümüzdeki yıla mı bu plan e, gerçekleşir ki şöyle de bir e, tabii ki plan çerçevesi söz konusu. Eylül ayı itibariyle enerji hattında tabii bütün yenilenebilir enerji e, şirketlerini de ağırlıyoruz. E, her şirket temsilcisini de ağır, ağırladığımız için efendim tabii ki biraz daha sektöre de hakimiz. Hem de e, her birinin Eylül itibariyle de hemen hemen takvimlerine girmiş olduğunu görüyoruz halka arz sürecinin. Sektördeki bu halka açılma e, isteğini nasıl yorumluyorsunuz? Aynı zamanda sizin planınız nasıl işleyecek?
E, biz aslında geçen yıl Eylül ayında başladık e, halka arz hazırlıklarına ve e, bu hazırlıklar çerçevesinde Goldman Sachs, J P Morgan ve Citi e, Bank'le Global Lead Coordinators olarak anlaşmamızı yaptık. E, Türk Yatırım Bankaları ise İş Yatırım, Garanti Yatırım, Yapı Kredi Yatırım ve Türkiye Kalkınma Bankası olarak e, büyük bir konsorsiyumla birlikte halka arz çalışmalarımızı sürdürdük. E, normal şartlarda eğer pandemi olmamış olsaydı bizim planımızda Nisan ayı içerisinde halka arzı tamamlamak yer almaktaydı. Malum pandemi sebebiyle biraz erteleme oldu. E, bu hafta S P K'ya başvurumuzu tamamlıyoruz ve Eylül sonu itibariyle eğer her şey planlandığı gibi gider ise halka arzı tamamlamak e, arzusundayız. E, biz takvime koymaktan ziyade aslında e, takvimde sona geldik. E, halka arz çalışmalarımızda inşallah e, başarılı bir şekilde tamamlamayı e, ummaktayız. E, halka arz diğer enerji şirketleri içinde bizim de aynı zamanda dağıtım şirketlerimiz var. İki, iki dağıtım şirketimiz A D M, A D M Dağıtım ve Gediz e, Dağıtım olarak Gediz Perakende ve G D Z Dağıtım Ege bölgesinde. Bu iki dağıtım şirketimizi de iki bin yirmi bir içerisinde e, halka arz etmek arzusundayız. Yani e, bizim iki, e, şirk, iki halka arz planımız var. İhtiyacı olduğunu düşünüyorum sektörün. Gerekli olduğunu düşünüyorum. Sermaye piyasalarında e, daha şeffaf bir şekilde çalışmaya, daha farklı e, finansman kaynaklarına erişime ve büyüme alanında da e, tabii ki e, daha da e, Maliyeti düşük finansman kaynaklarına erişime e, ulaş, e, erişmek için halka arzın bütün sektör için gerekli olduğunu e, düşünüyoruz ve bu sebeple biz e, bu yola girmiş bulunduk.
Peki efendim, yakından e, takip edeceğiz e, süreci. Peki biraz daha e, yatırım tarafına da odaklanalım şimdi. Özellikle son dönemde sektöre baktığımızda yenilenebilir enerji tarafında elbette yedekleme de e, ön plana çıkıyor ve önemli. Yılın e, her günü güneşten yararlanamıyoruz ya da barajlardan yararlanamıyor, yararlanamıyoruz. E, bununla birlikte hibrit modeller, hibrit santraller ön plana çıkmış durumda. Biraz daha e, yatırımlar bu kanala mı yönelecek? Ne dersiniz?
Bizim kurulu gücümüzün bin yirmi megawattın yaklaşık yüzde seksen beşi hidroelektrik santrallerinden oluşmakta. yüzde on beş civarındaki santraller ise rüzgar enerji santrallerinden oluşmakta. Grubumuz bin dokuz yüz doksan beş yılında Türkiye'deki ilk özel sektör e, hidroelektrik santralini kuran grup. Bu sebeple hidroelektrik santralleri tarafında büyümemizde e, bir şekilde beklenen e, bir yatırım stratejisiydi. Hibrit e, yönetmeliğinin çıkmasıyla birlikte ayrıca e, non-Y K, yani Y K'lar, mini veya büyük Y K'ların da e, gelmekte olduğunu biliyoruz güneş enerji santralleri tarafında. Hem hibrit hem de Y K'lar tarafında e, hedefimiz e, güneş enerji santrallerine e, yatırıma odaklanmak ve portföyümüzü e, doğru anlamda çeşitliliğe ulaştırmak. Bahsettiğiniz gibi hibrit e, santraller verimliliği artırmak açısından hali hazırdaki altyapısı olan ama senenin birçok e, zamanında kullanılmayan altyapıyı daha verimli bir şekilde kullanmaya e, yönelik olan bir yönetmelik ve gelecek sene içerisinde yaptığımız ön fizibilite çalışmalarına göre üç yüz megawatt civarında e, hibrit yönetmeliğine bağlı olarak güneş enerji santralleri e, kurmayı planlamaktayız.
Peki e, şimdi sizin tarafınızda yatırımlar devam ediyor. Sektörde yine genel itibariyle yatırımların devam ettiğini e, takip ediyoruz. Peki yabancı yatırımcı açısından e, sektöre e, nasıl bakmak gerekir? Pandemi süreci yatırımları sektöre uğrattı mı?
Aslında e, tabii ki farklı tip yatırımlar var. Eğer ki F D I'lara girersek, yabancının direkt e, yatırımcı olacağı olduğu yerlerde tabii ki e, bir nebze de olsa bir duraklama söz konusu. E, yabancıların veya dünyadaki herkesin bir seyahat kısıtlaması olduğunu göz önünde bulundurursak bu beklenen bir şey. Fakat operasyonel şirketleri alma yönünde yabancı direkt yatırımcıların Yavaşlamadan ziyade aksine daha da hızlandığını görmekteyiz. Pandemi sürecinde bütün dünyada sürdürülebilirlik çok öne çıkan bir tema ve yenilenebilir enerjiye yatırımlar da bunun bir parçası. Bu kadar popüler olan bir sektör yatırım anlamında doğal olarak talebin de artmasıyla birlikte getiriler bütün dünyada düşmekte. Avrupa'da örneğin offshore rüzgarlara bile e, yatırım yaptığınızdaki e, gelen I R R'larla, beklenilen I R R'larla Türkiye arasında dağlar kadar fark var. Türkiye bu sebeple yatırımlara geri dönüş anlamında çok cazip. Bu sebeple operasyonel birçok rüzgar ve güneş santralinin pandemi sürecinde de yabancıların ilgisine maruz kaldığını ve e, el değiştirmelerin e, yaşandığını görmekteyiz. Bundan sonrası e, için e, yenilenebilir enerji e, sektörünün daha da popüler olmaya ve e, gerek yabancı yatırımcılarının gerek e, yerel yatırımcıların yenilenebilir enerjiye ilgisinin daha da artarak gideceğini e, düşünüyoruz. Halka arzlar da tabii ki e, yabancıların özellikle e, sıcak para kısmında fonların e, ne kadar yenilenebilir enerjiye, Türkiye'deki yenilenebilir enerji şirketlerine ilgisinin olup olmadığını da e, gösterecek. E, ben gerek şirketimize gerek diğer enerji şirketlerinin yenilenebilir enerji e, e, şirketlerine ilginin çok ciddi e, anlamda, pozitif anlamda ciddi bir ilginin olacağını düşünüyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için ve şimdiden de size hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Teşekkürler efendim. Aydem Enerji C E O'su İdris Küpeli efendim, yenilenebilir enerji sektöründeki son tabloyu paylaştı ve çok yakın sürede de halka arz olacaklarını da A Para'da enerji hattında paylaştı. Bu arada enerji hattının da sonuna geldik. Programımıza bir nokta koyacağız. Çok kısa bir ara vereceğiz. Aranın ardından teknoloji ve finans programıyla yeniden karşınızda olacağız.